Herkese merhaba. Bugün size Alara olsa ne yapardı adlı bir video çekeceğim. Hatta Aloş olsa ne yapardı diye onu Twitter'da yazdım ama şöyle bana bir arkadaşım dün What would Gigi do başlıklı bir video gönderdi. Orada Gigi Hadid'e şey diye soruyorlar. Bir buluşmaya yarım saat geç kalsan ne yapardın? Ben de Twitter'dan bunu yayınladım. Curious Cat'tan bana sorularınızı iletirseniz böyle bir video çekeyim dedim. Sonra Curious Cat'tan soru aldınız. Teşekkür ederim. Onları çekeceğim şimdi. Ayrıca Dicle'ye de video fikrini verdiği için teşekkür ederim. Başlıyorum. Çok önemli bir final sınavında gaz çıkarsan ne yapardın? Çok önemli bir final sınavımsa önemseyeceğimi sanmıyorum. Çünkü dostum ineyim diyebilirim. Zaten bir quizde falan olsa sinirlerim <laughs> bozulur. Yazmaya devam edemeyebilirim. Hani beş saniye böyle bir, bir duruş yaşarım ama çok önemli bir final sınavındaysam yani oldu bitti ne yapayım modunda takılır devam ederim büyük ihtimalle. İşte üniversite, olgunluk falan derken. Issız bir adaya düşsen ne yapardın? Yanına ne alırdın? Parantez içinde üç item. Klişeden yıkılıyorum ama başlangıç olsun bu soru. Şimdi klişeden yıkılmak olayı okey olabilir ama ben cevap bulamıyorum bu soruya. Hani hep birilerine sorulur ve ben düşünürüm ben ne alırım diye bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum yanıma ne alırdım. Ha seçenek sunulsa atıyorum ne bileyim işte on beş taneden üç tane seçeceksin herhalde. Akıllıca seçimler yapabileceğimi düşünüyorum ama böyle yoktan sorsa biri bana ıssız adaya beni <laughs> atmadan önce bilmiyorum ölür kalırdım çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bir sabah patates kızartması olarak uyansam ne yapardım? Alara Demirel bir sabah patates kızartması olarak uyandığında kendimi yerdim diyecektim ama patates kızartması desem ağzım yok. O yüzden kendimi yiyemem. Sıcak bir yerde kalmaya çalışırdım. Çünkü patates kızartmaları soğuk olduğunda o kadar güzel olmuyorlar. O yüzden en azından biri beni yiyecekse sıcakken yesin. Boşa gitmeyeyim. <clears throat> Diyelim biri karşına geçti. Çok matah bir şeymiş gibi edebiyattan nefret ediyorum ve kitap okumak çok saçmadır, dedi. What would aloş do? Sırf edebiyat okuyorum diye biri karşıma geçip bana ben edebiyattan hoşlanmıyorum yapıyorsa. Şimdi birincisi bana ne? İkincisi bana ne? Edebiyat nefret edilmeyecek bir alandır gibi bir iddiam yok. Sayın hocam bu bilgiyle hayatıma nasıl devam edebilirim diye <laughs> soru sorarım. <laughs> Şimdi niye bana onu kanıtlamaya çalışıyorsun bir kere? Orada bir soru, orada bir kompleks seziyorum. Ne yapayım şimdi? Ben ne yapayım? on gün internetsiz kalacağını öğrensen ne yapardın? Şimdi ben bu yaz üç günümü telefonum çekmeden, dolayısıyla da internetsiz geçirdim. Yani zordu ama kutu oyunları falan oynadık. O eğlenceliydi tabii. İşte bana da hatta şey demişlerdi. Milenyum çocuğu nasıl dayandı?
Ay nasıl dayandın Alara, ha ha.
Çözüm arardım gerçekten ama on gün çok fazla bir süre. Büyük ihtimal kafayı yerim ben internetsiz on gün. E bir sürü şey var. Metropol hayatı. Çok sevdiğim bir yemeği yiyeceksin. Ama bariz şekilde bir böcek gördün yemekte. Ne yapardın? Şimdi o yemeği ben bir daha hayatım boyunca yiyemeyeceksem, o yemekten dünya üzerinde bir tabak daha yoksa yerdim. Lokantadaysam söylerim. Birine iletirim.
Arada kestiğin, hafiften hoşlandığın bir çocuğun önünde rezil oldun. Ama fiziksel olarak böyle kaydın düştün mesela. Tepkin ne olurdu? Hani böyle şey tribi var ya, <laughs> en çok ben gülüyorum.
Güldüm, ay nasıl oldu bu, benim başıma nasıl geldi şu an falan diye.
İşte kendime dalga geçerdim büyük ihtimalle. İşte çok kafa bir insan olduğum için. Ama çok hoşlandığım birisi kesin kızarmış olurdum. Sınava senden daha az çalışan, dersi senden daha az önemseyen bir sınıf arkadaşın senden bayağı yüksek aldı. Hocanın adaletsizlik yaptığı ortada. Ne yaparsın? Öbür arkadaşımın bahsini bile açmadan. Çünkü ain't no snitcher. Gidip hocayla konuşurum, kağıdımı görebilir miyim diye. Konuşmamın üstüne ne bileyim bir yanlış anlaşılma bir şey yoksa, hani hoca gerçekten adaletsiz, hocayı tanımıyorsam bilmem ne, ek ödev isterim. Veya bilmiyorum, okullarda böyle şeyler için dilekçe dolduruluyor, öyle şeylere girişebilirim. Bir sabah uyandın ve şu ana kadar yaşadığın her şeyin rüya olduğunu fark ettin. Neler yaşadığını hatırlıyorsun az çok. Tepkin ne olur? Ben bir ara bunu böyle düşünüyordum. Bir anda uyansam her şeyi biliyor olsam bıdı bıdı. Bir kere çok korkunç bir durum bu. Ay bilmiyorum. Sinirlerim çok bozulur. Çünkü yani bir daha mı ergenliğimi atlatacağım? Saçım da şöyle bir şeydi. Yani değiştirmek isteyeceğim çok şey olurdu tabii ki ama ne bileyim, sinir bozucu değil mi? Sinir bozucu. Hani o kadar şeyi boşuna mı yaşadım? Tekrar mı yaşayacağım? Eğer senin inanılmaz minnoş ve şirin ve sevimli biri olduğunu söylesen tepkin ne olur? Şimdi söylesem mi o? Çünkü söylesemse serseri. Teşekkür ederim. Şımardı. Hayatının aşkı Jack Black, <laughs> Harry Potter'dan nefret etse, sürekli gömse aşağılasa ne yaparsın? Şimdi hayatımın aşkı dediğimiz insan Harry Potter sevmek zorunda değil. Şimdi Harry Potter benim çok sevdiğim bir şey. Bu çok açık zaten. Sürekli gömse aşağılasa öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Gerçekten hayatımın aşkı olacak bir insan. Niye bir insan sevdiği bir insanın sevdiği bir şey gömsün çünkü? Böyle bir şey yapmazdım ama sen kendine bak derdim. Deli. Tamam, sorularım bitti. Öyle yani. What would aloş do? Ay, hayır. Türkçe söyleyelim. Aloş olsa ne yapardı videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim.